Yıldızlı şefler ve ünlü sanatçıları konuk ettiğimiz konserler, tiyatrolar ve etkinlikler ve tabii ki yöresel lezzetlerle dolu dolu geçen Gastroantep Kültür Yolu Festivali'ni geride bıraktık.
Festival beklediğimin çok çok üstünde. İlgi çok fazla. Çok çok güzel geçiyor bu sene.
Herkes çok mutlu. Her gün kalabalık, çocuğunu okuldan alan okul formasıyla getiriyor. Çok güzel yani.
Çok hoşgörülü bir şekilde meydanlardayız. Halkımıza hizmet etmekten de mutluluk duyuyoruz.
Çok eğlenceli. Gaziantep'te böyle şeyler olduğu için çok mutluyum.
Konseri çok beğendik. Etkinliklerin hep olmasını istiyorum. Oyun alanları çok beğendim.
Festival çok güzeldi.
Bu festival bize depremden sonra, pandemiden sonra inan ilaç gibi geldi.
Festival gerçekten çok güzel geçti. 9 gün boyunca gerçekten buraya şehir dışından çok insan geldi. Şehrimizi çok güzel bir şekilde tanıttık burada. Yemeklerimizi çok güzel bir şekilde sunduk.
Buradan başkanımıza ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Antep'in lezzetlerini yeniden tattık. Abla on numaraydı her şey.
Çok güzeldi, her zaman olmasını isterim.
Bir sonraki festivalde görüşmek üzere. Hoşça kalın.